Merhaba arkadaşlar, Fakirhanenize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Bugün tekstil fuarına gideceğiz ve birlikte orada olan yeni trend veya da üretilen malzemeleri, ürünleri göreceğiz. Onun için oraya gidiyoruz. Yeni bir ticarete başlamak istiyorum. YouTube'da tabii bunun yanında olacaktır. Öyle. Şimdi oraya doğru yola çıkıyorum. Şimdi dolmuşa bineceğim. O yüzden video kaydını açamam maalesef. Ne yazık ki biraz garip karşılanıyor. Yani burada bir de otobüste video çekilince yanlış anlaşılıyor biliyorsunuz. Ya da dolmuştu fark etmez. O yüzden o şekilde olacak. Ara ara kayıtları açarım. Birlikte izlemiş oluruz. Şimdilik orada görüşmek üzere. Saygılarımı iletiyorum hepinize. Uzun zaman olmuştur video çekmeyeli ama artık buradayız. Her zaman buradaydık ama yine de buradayız. Saygılar ve sevgiler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ben burada her zaman arkadaşlar can kurtaran dolmuşunu bekliyorum. Buradan da bu tarafa geçiyorum. Şu an burada olduğum gibi falan. Neyse. Yani Allah razı olsun bu hattı düşünenlere dümdüz gidiyor otogara doğru. Gerçekten çok büyük vakit kazandırıyor benim için. İyi, öylesini izah etmek istedim. Şimdi dolmuşta Sky City'ye gideceğiz. Oradan da tekstil fuarına gideceğiz. Hayırlısı bakalım. Hayırlısı. Fakirlik budur kardeşim. Bak bu yüzden fakirhane kardeşim. Bu yüzden fakirhane. Bak ah, öyle beklersin işte. O değil de şaka maka bir yana ama gerçekten durumu iyi olan insan varsa bize destek olmak isteyen. Vallahi biz dünden razıyız reis. Fakirlikten ölüyoruz kardeşim. O yüzden bizi bir yoklayın ya arada. Gerçekten görmeyin bizi böyle düzgün giyiniyoruz. Sizin için öyle yapıyoruz. Yoksa anamız ağlamış durumda. Ama neyse, saygılar ve sevgiler diyelim. Bunu da dipnot olarak düşelim. Yani aklımdan çıkmıyor. Bunu da söyleyesim geldi. Yoksa içimde kalırdı ya. Bu arada güneş var ya. Şöyle şu gözümü kapatasım geliyor. Neyse. Hala bekliyoruz kardeşim. Evet arkadaşlar. Sky City'ye geldik. Burası bir iş merkezidir. Burası on yedi katı vardır. Eğer yanlış saymadıysam. Ve burada birden fazla iş yeri mevcuttur. Böyle desem daha makul olur.
Ya benim aklım gitmedim doğuya yani.
Buraya hızlı ulaşabilmek için böyle bir yol kullanacağım. Onun haricinde de başka bir şey yok. Şimdilik şimdilik durumlar böyle. Bakalım nereye kadar böyle gidecek bu hayat. <laughs>
Yaşlandın be Ziya. Çöktün. Çöktün.
Burası Sümer Park A V M olarak geçiyor. Burası komple yenileniyor şöyle gördüğünüz gibi. Biz ama ne yapacağız? Biz bunu, bizi bunlar ilgileniyor mu? İlgilendirmiyor bizi bunlar. Oradan asansöre binip bir kat aşağı inip oradan da e, diğer çıkıştan çıkış yapıp Sky City'ye varmak bizim olayımız. Böyle bir hizmet sundukları için teşekkürler. Evet. Şimdi asansörden indik. Aşağı kata indik. Buradan ayağım kaymasın diye burayı seçiyorum. Buradan bu şekilde gidiyorum ve en sonunda da buradan varıyoruz. Orada çıkış. Evet arkadaşlar, Sky City'ye gelmiş olduk. Girişte bu şekilde. Şimdi içeri gireceğiz ve saygıdeğer Murat Bey'i bekleyeceğiz. Çünkü onunla birlikte fuara gideceğiz. Bu arada herhangi bir hukuk işlemleriniz, iş ve işlemleriniz varsa Murat Bey'in yanına gelebilirsiniz. Murat Canlı yazarak Google'da ulaşabilirsiniz kendisine. Ve Sky City'ye gelmiş olduk. Böyle güzel bir girişi mevcut. Ve evet, ofise vardık. Evet arkadaşlar, Sky City'den çıktık. Şu an fuara doğru gidiyoruz. Murat Bey de sizleri selamlıyor. Murat Bey nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun, teşekkürler.
Merhaba.
Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Videomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hanemize hoş geldiniz. Saygılar ve sevgiler.
Sağ olun Muhammed Bey.
Arkadaşlar biz yola çıktık. Fuarda artık görüşmek üzere. Şöyle göstereyim. Evet, durum bundan ibaret arkadaşlar. Saygılar. Evet arkadaşlar, fuar alanı bu şekildedir. Anlaşılan pek fazla kimse gelmemiş. Giriş bu şekilde. Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Bu arada M G'nin elektrikli arabasını da sergilemişler.
Bahsettiğiniz M G'nin elektrikli arabası, evet.
Yine bizim topumuz.
Denizli Yönetim Kurulu, DOSAB Vakfı vesaire. Hangi markalar varmış burada? Prodigy, Ezel.
Biz diğer kapıdan giriyoruz abi.
Şuradan mı giriyoruz? Hoş, buradan mı giriş?
Buradan giriyoruz gene.
Heh, tamam. Giriş buradaymış.
Kartımız mı?
Şimdi arkadaşlar bize böyle bir kart verildi. Ee, giriş için. Kaydınız ilk önce oradan alınıyor. Daha sonra giriş sağlıyorsunuz. Burada da yemek vesaire, ticaret alanı vesaire vesaire. İlerleyelim.
Kenan Özsoy Tekstil var burada.
Şöyle şuradan başka iplik.
Evet. Sierra Tekstil. Burada ne var ne yok. Şöyle ben de bunu bir asayım.
Şöyle şöyle gider.
Evet. Hocam bunlar iplik üretiyor.
Evet, mesela şurası iplik, nakış, iplikleri ve aksesuarları diyor.
Peki makine konusunda bunların ihtiyacı herhangi bir şey olabileceğine dair, yani iplik konusunda, dikim konusunda pek bir firma tanıyabileceğimiz bir firma var mı?
Evet.
İtimat.
Bir şöyle gezelim bakalım, gözlemleyelim.
Gezelim gezelim sonra tekrar tabii şey yapacağız.
Bunlar standlar.
Evet. Öz, Öz pancarlar da burada. Bimar Tekstil de burada. Çoğu şu an ticaret.
Şöyle hocam, mesela burada herkes kendi üretmiş olduğu ipliği sergiliyor.
Hı hı.
İpliğin kalitesini ve teknik özelliklerini sergiliyor anladığım kadarıyla. Siz bu işleri anlıyorsunuz galiba değil mi hocam? Bu iplik ne, ne teknolojisi bu? Ziyaretçiyiz de öyle merakımızdan gittik. Ben avukatım.
Bunlar uşak üretilen iplik.
Hmm.
Bunlar teleften üretilenler var.
Teleften.
Yani renklerine baktığın zaman
Ha yani şey böyle, evet.
kendinden böyle.
Boya, boya var değil mi bunlar?
Bu çok şey.
Hoş bulduk.
Teleften üretilmiş iplik kavramını da böylece anlamış oldum hocam.
Neyden üretilmiştiniz?
Teleften.
Teleften.
Evet.
Uğurlar Tekstil de burada. Karataş İplik de burada. Üretim alanı herhalde.
Evet hocam, bunun için bir otuz kırk bin lira yeter.
<laughs> Evet. Hocam sakın. Nipel. Hocam ben zaten şey, burada Pamukkale T V'nin çekim Deniz ihraç ihraç konuşamadım.
Evet.
Saygılar. <laughs> Beni açtı. kırk bin lirayı duyunca beni açtı. <laughs> <laughs> kırk bin lira deyince beni aşıyor abi. Yani fakirhane gibi bir kanalda bu tür şeylerin konuşulması bizi aşar. <laughs>
Evet, senin merak ettiğin makine kısmına geldik sanırım.
Evet. O yüzden arkadaşlar ben şöyle göstereyim ve durdurayım. Çünkü artık zaten fuar bu kadardı. <laughs> Fuar bu kadar hocam. Şöyle göstereyim. Fuar bu kadar. Evet arkadaşlar, çıkışımızı yaptık, araştırmalarımızı yaptık. İleti ve Gilman markalarıyla konuştuk. O şekilde biraz bilgi alışverişi yaptık. Şimdi de çıkış yaptık. Pek bir şey yoktu işimizi yani ee, ya bilgi alışverişi yapacak pek bir firma yoktu. Hepsi ip vardı. Zaten tekstil iplik üzerinde, ip üzerinde tabii de. Biraz teknoloji anlamda biz geldik bakalım dedik. Durumundan ibaret. Murat Hocam, söyleyeceğiniz bir husus var mıdır?
Güzeldi, verimliydi görüşmelerimiz. Ee, safran üzerine de görüşmemiz vardı tabii.
<laughs> Evet.
<laughs> Sevgiler.
Sevgiler hocam. Arkadaşlar görüşürüz.
Anlamazlar, çalışkan bir talebe değilsen. Üzgünüm anne, olamadım bir doktor, avukat, akademisyen. Batsın para ve sistem, yansın kaleme hissem. Sikiyim ne olmuş hakkım olanı talep ettiysem. Benden sana ne sizler kanepenizden bir dizi izler gibi hayatımı yargılıyorsunuz. Çok sıkıldım lan hepinizden.